Merhaba arkadaşlar, 8. sınıf matematik dersi 1. dönem 2. yazılı sorularla birlikteyiz. Birinci sorumuz 4 üzeri 3 GB kapasitesindeki harici bellek 8 eşit bölüme ayrılırsa harici belleğin her bir bölümünün kapasitesi kaç megabayt olur? Bize gigabayt olarak vermiş ve sonucu megabayt olarak istiyor. Öncelikle 4 üzeri 3'ü 8'e bölüyoruz arkadaşlar. Çünkü 8 eşit parçaya bölmüş. 4 üzeri 3 bölü 8 diyoruz. Burada dikkat edersek 4'ü 2'nin ikinci kuvveti olarak yazabiliriz. Yani şu şekilde üzeri 3 diyoruz bölü 8. İşlemi devam ettirdiğimiz zaman şu ikisini çarpıyoruz arkadaşlar. Parantezin dışındaki üstle çarpıyoruz biliyorsunuz. Buradan da 2 üzeri 6 bölü, dikkat edersek 8'i de 2'nin 3. kuvveti şeklinde yazabiliriz. Tabanlar aynı ise arkadaşlar üstleri birbirinden çıkarıyorduk. Yani 2 üzeri 6 eksi 3 oluyor. Buradan da 2 üzeri 3 buluyoruz. Bulduğumuz bu sonuç gigabyte cinsinden arkadaşlar. Ama bunu megabayta çevirmemiz gerekiyor. Çünkü bizde sonucu megabayt olarak istiyor. Burada da bize bir ipucu verilmiş. 1 GB'ımız 2 üzeri 10 megabaytmış. O zaman 2 üzeri 3 GB'ımız kaç megabayt eder? Bunu da 2 üzeri 3'ü 2 üzeri 10 ile çarparak buluyoruz arkadaşlar. Tabanlarımız aynıysa üstleri topluyoruz. Sonucumuz 2 üzeri 3 artı 10. Buradan da 2 üzeri 13 olur arkadaşlar. İkinci soru. Yukarıdaki sayı doğrusunda A ve B sayıları ardışık tam sayılar ise A artı B kaçtır? A küçüktür diyoruz. Kök 230. O da küçüktür. B. Karesi 230'a en yakın olan A sayısı arkadaşlar kök 225'tir. Küçüktür kök 230 diyoruz. Burada 230'dan büyük karesi olan sayımız ise 16'nın karesi, yani kök 256 arkadaşlar. Bu A sayımız, bu da B sayımız. Kök 225 eşittir 15 olur. Buradan kök 256 eşittir 16 olur. Yani bu arkadaşlar A sayımız, bu da B sayımız. 15 artı 16 diyoruz. Buradan da cevabımızı 31 olarak buluyoruz. Üçüncü soru. Yukarıda verilen işlemin sonucunu bulunuz. Bulalım arkadaşlar. Kök 48'i şu şekilde yazabiliriz. 16 çarpı 3 bölü 18'i de 9 çarpı 2 olarak yazabiliriz. 12'yi 4 çarpı 3 olarak yazabiliriz. 4 çarpı 3. 32'yi de 16 çarpı 2 şeklinde yazabiliriz. Dikkat edersek 16 4 olarak çıkar. Şuraya devam ettireyim işlemimi. Yani 4 kök 3 bölü 9 da dışarı 3 olarak çıkar. 3 kök 2 bölü diyoruz. 4 kök 3 2 kök 3 olarak çıkar arkadaşlar. Bölme işlemimiz olduğu için ters çevirip çarpıyoruz. Şu şekilde 4 kök 3 bölü 3 kök 2 çarpı 4 kök 2 bölü 2 kök 3. Şurayı ters çevirdim. Kök 3'ler birbirini götürür. Kök 2'ler birbirini götürür. Buradan 4 bölü 2'yi sadeleştirirsek 2 kalır. 8 bölü 3 olarak cevabı buluruz arkadaşlar. 4 çarpı 2 8. Burada da 3 kalmıştı. O yüzden de cevabımız 8 bölü 3. Dördüncü sorumuz. Yukarıda verilen ABC üçgeninin çevre uzunluğu kök 200 santimetre olduğuna göre BC kaç santimetredir? Bize burayı veriyor. Üçgenimizin çevresinin toplamı, üç kenarının toplamı bize iki tanesi verilmiş. Bu ikisini toplayıp kök 200'den çıkardığımız zaman sonucu buluruz arkadaşlar. Çevre uzunluğum kök 200 eşittir kök 50 artı kök 18 artı BC kenarımız. Şimdi bu ifadeleri daha sade bir şekilde yazalım kök dışına çıkarmak için. Buradan 100 çarpı 2 diyoruz. Eşittir 25 çarpı 2 artı 9 çarpı 2 artı BC kenarımız. 100 çarpı 2, buradan 100'ü kök dışına çıkarsak 10 kök 2 olur. Eşittir. 25 burada 5 olarak dışarı çıkar. 5 kök 2 artı 9 3 olarak çıkar. 3 kök 2 artı BC diyoruz. Bakın burada artık kök içleri aynı olduğu için 5 3 daha 8 karşı tarafa eksi olarak geçer ama işlemi biraz daha uzatayım ben anlamanız için. 10 kök 2 eşittir. Burada 5 ile 3'ü topluyorum. 8 kök 2 artı BC kenarı. 8 kök 2 diğer tarafa eksi olarak geçiyor. 10 kök 2 eksi 8 kök 2 diyoruz. Eşittir BC. 10'dan 8 çıkarsa 2 kalır. 2 kök 2 eşittir BC kenarımızın uzunluğudur arkadaşlar. Beşinci soru. Yukarıda verilen K, L ve M sayıları birer doğal sayı ve A, B ve C sayıları birer pozitif tam sayı olduğuna göre A, B ve C sayılarının toplamı en az kaçtır? K sayımız burada verilmiş, eşittir. Bunu 9 çarpı 3 olarak yazabiliriz arkadaşlar. 9 çarpı 3 çarpı A diyoruz. 9 çarpı 2 çarpı kök B. M eşittir. Buradan da arkadaşlar 9 çarpı 5 olur. 9 çarpı 5 çarpı kök C diyoruz. Eşittir 3 kök 3 çarpı kök A eşittir 3 kök 2 çarpı kök B eşittir 3 kök 5 çarpı kök C. Arkadaşlar bunların doğal sayı olabilmesi için A'nın 3 olması gerekiyor. Yani kök 3 ile kök 3'ü çarparsak dışarı 3 olarak çıkacağı için A buradan 3 olur. Aynı şekilde buradan B de 2 olur arkadaşlar. B eşittir 2 diyoruz. C de 5 olur. Bize bunların toplamını sormuş. 3 artı 2 artı 5. Buradan da cevabımız 10 olarak çıkar. 6. soru. Yukarıda 1'den A'ya kadar doğal sayılar karekök içine alınarak sırayla yazılmıştır. İrrasyonel olanların sayısı rasyonel olanların sayısının 4 katı olduğuna göre A sayısı en az kaçtır? Rasyonel sayıların sayısına x dersek şuraya yazalım rasyonel sayılar. Bunların sayısı arkadaşlar x olsun. Rasyonel sayılara x dediysek irrasyonel sayılara 4x dememiz gerekiyor. Çünkü rasyonel sayıların 4 katıymış. Buraya da yazalım arkadaşlar. İrrasyonel sayılar. Bu ikisinin toplamı x artı 4x buradan 5x olur. Yani a sayısı arkadaşlar 5'in katı olması gerekiyor. 5'in katı olanlar ne olabilir burada? Kök 5, kök 10 olabilir ve kök 15 olabilir. Kök 20 diye devam edebilir. Bize en azı sorduğu için bunları deneyeceğiz arkadaşlar. Kök 15'i deneyelim arkadaşlar. Kök 15 alırsak diyelim şuraya. Bakın kök 1 dışarı 1 olarak çıkar. 2, 3, 4 var burada arkadaşlar. Kök 4 dışarı 2 olarak çıkar. 9 var. Bu da dışarı 3 olarak çıkar. 3 tane rasyonel sayımız oldu arkadaşlar. 3 rasyonel sayı diyelim şuraya. Geriye arkadaşlar 15 aldığımız için 12 tane kaldı. 12 tane de irrasyonel sayı oldu arkadaşlar. Dikkat edersek bakın 12 3'ün 4 katı. Demek ki burada A yerine yazmamız gereken sayımız 15 arkadaşlar. 7. soru. Ali'nin matematik, fen, Türkçe ve İngilizce derslerinde 2 haftada çözdüğü soruların dağılımı aşağıdaki grafikte verilmiştir. Ali ikinci hafta birinci haftada çözdüğü soru sayısının 2 katı soru çözmüştür. Birinci hafta 120 tane fen sorusu çözdüğüne göre ikinci hafta kaç tane İngilizce sorusu çözmüştür? Birinci hafta 80 dereceye dikkat edersek arkadaşlar 120 soru oluyormuş. Tüm soruyu bulmak için de şu şekilde denklemimizi kuralım. Yani 80 derece 120 soruya denk geliyorsa 360 derece, çünkü dairemizin tamamı 360, x kadar soruya denk gelir diyoruz. Buradan da x eşittir içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 360 çarpı 120 bölü 80.
Buradan şunlar sıfırlar gider arkadaşlar. 4'e böl 2, 4'e böl 3, 360'ı 2'ye böldüm 180, sadeleştiriyoruz. Burası kaldı. Buradan da 180 ile 3 çarparsak 540. Yani birinci hafta çözdüğü soru sayısı 540. İkinci hafta bunun iki katı çözdüğüne göre 540 diyoruz çarpı 2. Buradan da 1080. Bu ikinci hafta çözdüğü tüm sorular arkadaşlar. Bize hangisini soruyor? İngilizceyi soruyor arkadaşlar. İngilizceye bakıyoruz. 60 derece. Şu şekilde denklemimizi kuruyoruz. 360 derece 1080 soru ediyorsa burada 60 derecemiz x kadar soru eder. İçler dışlar çarpımımızı yapıyoruz. X eşittir 1080 çarpı 60 bölü 360 diyoruz. 60'a bölersek 1, 60'a bölersek 6, 1080'i de 6'ya bölersek cevabımızı 180 olarak buluruz. 8. Asife tüm rakamları özdeş kağıtlara yazarak bir torbaya atıyor. Torbadan rastgele çekilen bir kağıdın üzerinde yazan rakamın 9 olma olasılığı A, 1 olma olasılığı B'dir. Buna göre A artı B kaçtır? 0'dan 9'a kadar toplam 10 tane rakamımız var arkadaşlar. Şuraya yazalım. Rakamlar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Dikkat edersek toplam 10 adet rakamımız var. Buradan çektiğimiz rakamın 9 olma olasılığı 1 bölü 10'dur arkadaşlar. Şuraya 9 olma diyelim. 1 bölü 10. Bu A'ymış arkadaşlar. 1 olma olasılığı 1 bölü 10'dur. Bu da B'dir arkadaşlar. Bize ikisinin toplamını soruyor. Yani 1 bölü 10 artı 1 bölü 10. Buradan 2 bölü 10 çıkar. Bu da sadeleştirdiğimiz zaman 1 bölü 5 olarak çıkar. 9. soru. Aşağıda verilen sayılardan bir olayın olma olasılığını ifade edebileceklere tik işareti, edemeyeceklere X işareti koyunuz. Arkadaşlar olma olasılığı 1 veya 1'den küçük olur. 1'den büyük bir olasılık yok. Yani ya %100 diyoruz ya hani ifadelerimizde %100 1 yani kesin olma ihtimali anlamındadır ve 1'den küçük olabilir. Ama 1'den büyük veya negatif olamaz. 3 bölü 5 1'den küçük ve pozitiftir. Tiki koyduk. Eksi 1 demiş çarpı 4 bölü 7 bakın 0 ile 1 arasındadır. Tik koyuyoruz. 0 bölü 3 demiş, bu olmaz. 1 evet olabilir. 7 bölü 6 1'den büyük olduğu için olamaz. 9 bölü 9 1'dir yine olabilir. 2 olamaz arkadaşlar. Eksi 1 bölü 4 de yine olamaz. 10. soru. Renkleri dışında özdeş 12 yeşil 15 kırmızı bilye arasından rastgele seçilecek bir bilyenin kırmızı olma olasılığı kaçtır? Olası durumlarımız 12 yeşil 15 kırmızı arkadaşlar.
İkisini topluyoruz. Olası durumlar diyelim. 12 artı 15 buradan 27. Bize kırmızı olma ihtimalini sorduğu için 15 tane kırmızımız var. 15 bölü 27 diyoruz arkadaşlar. Buradan da sadeleştirebiliriz. 3'e bölersem 5, 3'e bölersem 9. Cevabımız 5 bölü 9 olarak çıkar. Yazılı çözümlerimiz burada bitti. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.